Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MetaMask cüzdanında pending'de kalan işlemleri nasıl iptal edebilirsiniz bunları anlatacağım. Teker teker anlatacağım kısa bir video olacak arkadaşlar. Airdrop ihtimali için birçok ağda işlemler yapıyoruz ve bazen pending'de yani kuyrukta kalabiliyor işlemlerimiz. Haftalarca belki aylarca bu paramızı geri alamıyoruz. Fakat ilerleyen dakikalarda göstereceğim işlemleri yaparak bu sorundan tamamıyla kurtulmuş olacaksınız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi MetaMask cüzdanımıza geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de üstten hemen MetaMask cüzdanımızı açmamız gerekiyor. Hala bir MetaMask cüzdanınız yoksa kartlar kısmına bıraktığım MetaMask ile alakalı videomuzu izleyerek cüzdan kurulumunuzu tamamlayabilirsiniz. Daha sonrasında mesela bir işleminiz pending'de kaldı. Bu işleminiz ne olsun? Ethereum ağından Base ağına para transfer ettiniz. Yani köprüleme işlemi yaptınız ve paranız pending'de kaldı. Yani işleminiz gerçekleşmiyor ve beklemeye alındı. Bu işlemi şu şekilde iptal edebiliyorsunuz. Öncelikle sağ üstten üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra ayarlar sekmesine girmemiz gerekiyor. Ayarlardan gelişmişi tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyoruz ve burada işlem geçici anahtarını özelleştirin var. Bunu açık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa işlem anahtarınız gözükmeyecektir. O yüzden bu işlem anahtarını aktifleştirmeniz gerekiyor. Aktifleştirdikten sonra hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir işlemimizin üzerine tıklamamız gerekiyor. Mesela en son işlemim ne olmuş benim? Base ağına para transfer etmişim. Hemen buna tıklayayım. Mesela bu işlemim pending'de kaldı ve işlemimi gerçekleştiremiyorum. Zaten blok gezginine tıkladığınızda bu işleminizi de görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela daha işleminiz kuyruktaysa yani gerçekleşmediyse burada pending yazacaktır. Fakat benim bu işlemim daha önceden gerçekleştirildi. Fakat sizlere göstermek için bu sayfayı açtım. Buradan da işlemlerinizi takip edebilirsiniz bu şekilde. Tekrar cüzdanımıza geldiğimizde ise bu işlemimizi pending olarak düşünüyoruz ve üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Üzerine tıkladıktan sonra geçici anahtar kısmı bulunuyor. Geçici anahtarı aklınızda tutmanız gerekiyor. Neymiş geçici anahtarımız? on ikiymiş. Bunu aklımızda tuttuk. Hemen buradan tekrar çıkış yapıyoruz. Bu arada Etherscan üzerinden de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Etherscan üzerinden de click to show kısmına basıp aşağı doğru indiğimizde, hatta aşağı doğru inmemize bile gerek yok. Nonce değerine baktığınızda direkt işlem anahtarınızı görebiliyorsunuz. Ardından MetaMask'e tekrar girişimizi yaptığımızda gönder butonuna basmamız gerekiyor. Gönder butonuna bastıktan sonra cüzdanınızı seçiyorsunuz. Çok küçük bir miktar yazıyorsunuz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır bir yazalım mesela. Bu da sıfır nokta on altı dolarlık Ethereum'a tekabül ediyor. Sonraki diyoruz. Sonraki dedikten sonra buraya az önceki özel geçici anahtarımızı yazmamız gerekiyor. Zaten burada da göstermiştim sizlere, on iki olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Hemen buraya on iki yazalım. on iki yazdıktan sonra burada belirli bir miktar tabii ki fee ödemeniz gerekiyor. Fee'yi ödedikten sonra bu işleminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hemen ardından onayla butonuna basacağım arkadaşlar. Tabii ki buradan piyasaya geldiğimizde İşleminizin daha hızlı gerçekleşmesini istiyorsanız gelişmiş seçeneğine tıklayın ve buradaki giveaway rakamlarını arttırabilirsiniz. Yani arttırınca otomatik olarak diğer insanlardan işlemleriniz daha hızlı gerçekleştirilecektir. Fakat fee ücretleri tabii ki de buraya da yansıyacaktır. Şu anda piyasadan yapmam yeterli olacak sizlere göstermek için. Fakat dediğim gibi sizler işlemlerinizi hızlı yapmak istiyorsanız bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Ardından onayla diyoruz. Onayla dedikten sonra arkadaşlar işlemimiz gerçekleşecektir. Şu anda bende fail verdiğine bakmayın. Çünkü işlemim benim pending'de değil. Ama sizlerinki pending'de ise bu işleminiz gerçekleşecek ve hiçbir işlem yapmadan pending'de kalan paralarınız geri hesabınıza transfer edilecektir. Daha sonrasında da işlemlerinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ne demiştik? Etherscan üzerinden de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak işlemimizin üzerine tıklıyoruz. Ardından blok gezgininde görüntüle dediğimizde böyle bir sayfa çıkıyor. Zaten burada statü kısmında işleminizin gerçekleşip gerçekleşmediğini görebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde ise nonce değerini görebilirsiniz arkadaşlar. Nonce değeriyle de kuyrukta kalan, yani pending'de kalan işlemlerinizi iptal edebilirsiniz. Bu kadar basitti arkadaşlar. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.